Şükürsüz kimseler üzümü yiyip bağını sormayan kimseler. Şükürsüz kimseler hayatı yaşayıp hayatın sahibini tanımayan kimseler. Şükürsüz kimseler hazır buldukları bu hayatı sahipsizmiş zannetmek suretiyle, ki kimse böyle zannedemez, eğer ki mecnun ise ona bir şey diyemeyiz. Zaten onun mükellefiyeti yok, sorumluluğu yok. Ama akleden bir insan böyle muazzam bir hayatı sahipsiz, rastlantısal, kör ve karanlık bir süreçte denk gelip olmuş zannedecek, böyle insandan biz bahsediyoruz. İnsan akleden bir varlık. Bu muazzam sistemin içindeki bütün nimetleriyle Allah Azze ve Celle'nin ilminin ve iradesinin neticesi olduğunu bilir. Bunda hiç şek yoktur. Bütün peygamberler böyle dediler. قَالَتْ لَهُمْ رُسُلُهُمْ أَفِي اللّٰهِ شَكٌّ. Peygamberler dediler ki Allah'ın Resulleri, Allah'ta şek mi var? Cenab-ı Hak hususunda şek ve şüphe yoktur. Allah'ın hiçbir kulunda yoktur. Ebu Cehil'de de yoktur, Firavun'da da yoktur. Alemlerin, göklerin ve yerin yaratıcısı. Firavun kim o deyince Hazreti Musa direkt cevap verdi. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma. Ne demek kim o? Göklerin ve yerin Rabbi. İçerisindeyiz o göklerin ve yerin. Dolayısıyla bir gizli, efendim saklı, bilinemez, zor anlaşılır öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Var olan varlığın sahibinden söz ediyoruz. Varlık burada, içindeyiz ve biz de bir parçasıyız. Dolayısıyla alemlerin Rabbini göz ardı ederek yaşamak maksatlı bir davranıştır. Sorumsuz yaşayabilmek için insanların özellikle yaptığı bir şeydir. Bütün kafirler bunu özellikle yaparlar. Bilerek üzerini örter bu gerçeğin, bilerek üstünü kapatırlar. O yüzden Cenab-ı Hak onlara kafir adını koydu. Kafir demek üzerini toprakla kapatan, örten kimse demek. Nasıl tohumun üstünü toprakla örtüp kapatıyor? Kafirler de hakikatin üstünü örtüp kapatıyorlar. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin rahmetini, hayatta bize yaşattığı rahmetini sahipsiz bellemek, düzün ortasında bulmuş gibi Sahipsiz zannetmeye çalışmak, kişinin kendi kendisini bilerek ifal etmeye çalışması. Kendi kendisini ifal etmeye çalışıyor. Kendi kendisini kandırmaya çalışıyor. Halbuki akleden, Allah'ın yarattığı her sağlıklı insan, mecnunları gayrı tutuyorum, onların akletme melekesi yok. Akleden her sağlıklı insan, alemlerin Rabbinden şüphe duymaz, şek duymaz. Böyle bir şey yok. Çünkü somut zeminin, varlığın içerisindeyiz. Bunun sahibinden bahsediyoruz. Ona karşı sorumluluğa girmemek için onu reddetmeyi kestirme bir yol sayan küffardan, kafirlerden bahsediyoruz. Bir de fasıklar var. Fasıklar Allah Azze ve Celle'yi reddetmez, kendilerini bu dinin müntesibi, Müslüman ondan sonra sayar, öyle takdim ederler. Ama Allah Azze ve Celle'nin hiçbir buyruğuyla kendilerini alakadar ve ilgili görmezler. Cenab-ı Hak yap demiş, yapma demiş, umursamazlar. Bu ilerleye ilerleye kişinin kalbini çatlatır. Fısk, bu fıstık gibi bir şeydir. Çatlak oluştuğu zaman kalp katılaşır, katılaşır, kararır, kararır. İlahi rahmeti kul ikrar etmediği zaman, dile getirmediği zaman, kalbiyle bunu yaşayıp Cenab-ı Hak'la iletişim kurmadığı zaman aynı susuz kalan toprak gibi kurur, sertleşir ve kötü amellerle birlikte gitgide kararır. Bu eğer tedbir alınmaz ise, geri dönülmez ise ileride çatlar, sonra ne olur? Sonra da Cenab-ı Hak onu mühürler, işe yaramaz hale gelir. Kulun ölümü demektir. Ölüm, bu nefesi alıp verse bile artık o kimsenin ölümü gerçekleşmiş demektir. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki, öyle yaş hesabı yapmayın. Efendim yirmilerdeyim, otuzlardayım, kırklardayım, ellilerdeyim, dedem yetmişte öldü, daha yirmi senem var hesabına girmeyin. Allah Azze ve Celle'nin size olan çağrısını bugünden önceleyin ve hemen bu çağrıya icabet edin, rahmetten müstefid olun, rahmetten istifade edin, yararlanın. Bu size hayat sağlayacak. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler!
İstecibu lillahi ve lirrasuli. Allah'a ve Resulüne icabet edin. İzâ da'akum, sizi çağırdığı zaman, bu Cenab-ı Hakk'ın çağrısı böyle ezan olur, zaman zaman kulağımıza gelir. Bazen bir dost muhabbeti olur, arkadaşın diliyle gelir. Yahu sen de namaz kılmıyorsun ama artık kılsan diyorum yani Ahmet. Allah Azze ve Celle bazen dibimizdekini konuşturur, onunla bizi çağırır. Bazen anne nasihatı olur, bizi çağırır. Bazen Allah Azze ve Celle içimizden bunu sezdirir, düşündürür. Ya artık namaza başlasam, ya artık Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrensem, hayatım geldi geçiyor diye, hayatın sahibini tanımadan bu rahmeti böyle yaşamak bana yakışmıyor. Bu muazzam rahmeti sabah akşam yaşadığım, yürüyerek, görerek, şu gözlerimizle etrafımızı taradığımız kameralar muazzam. Allah Azze ve Celle'nin bize yaşattığı parmaklarımızdaki sistemden tut, yürürken iki ayak üzere ihtişamla yürüdüğümüz, biz insanlar öyleyiz. Bir yandan şöyle hayvanlara bakın, bir yandan kendimize bakalım. Yediklerimiz, içtiklerimiz, etrafımızda Cenab-ı Hakk'ın bizimle birlikte yarattığı anne, baba, kardeş, ünsiyet sağladığımız, bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın rahmeti. Sevdiğimiz ve meftun olduğumuz bu hayat, keşke sonsuz olsa diye daha fazlasına kavuşabilmek için, daha sağlıklı kalabilmek için tırmaladığımız bu hayat. Bu olanca büyük nimetin sahibini göz ardı ederek yaşamak artık bana yakışmıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ben de artık günüme başlayayım.